Atölyeyi kes aga. Anladım, güzel. Bak görüyor musun, bize meyve tabağı hazırlamış. Canım nasıl çekti ya? Alacaksın şuradan bir tane elmayı kutur kutur yiyeceksin ya. Şunun ışığı güzel olmuş ha, delüks. Yalnız bu olmamış. Yani diagonal değil, pentagramı zayıf. Türev, integral, limitleri zorlamış biraz. Bak sentez yapayım demiş. Doğu, batı. Tef koydum, keman koydum. Ben de yedim. Olmamış işte ya. Eskiden ben de çok güzel resim yapardım biliyor musun? Bak ya. Resmim 5'ti benim ilkokuldayken yani. Oyunculuğa yeteneğim azıcık daha az olaydı. Kesin ressam olmuştum ya. Okuldayken tahtayı en son ben silerdim. Çok güzel armut baskısı yapardım ben ya.
Patates olmasın.
Patatesle armutu ben ayıramıyorum değil mi abicim? Oğlum bir kere birisinin sapı var, sapı. Onu da basıyordum. Köy yeri işte, yokluk, ne yapacaksın? Bak bir de sosyal mesaj <laughs> vermeye çalışmış ha. Elmaların hepsi tam, bir tanesi yarım, görüyor musun? Yarım elma gönül alma. Yer miyiz lan biz, tokatlıyız oğlum.
Abi, ressam abi biraz sinirli. Bekletmesek.
Doğru söylüyor Murat. Hadi. Vatan Bey, setimiz hazırlanıyor. Zaten çok uzun sürmez. Hemen hazır olur. İnanın zamanı aşmayacağız.
İş zaten setin kurulmasında. Gerisi iki ressam oturup karşılıklı sohbet muhabbet yani. Gerilecek bir şey yok ya.
Yok, gerginlik olmaz da. Öncelikle ressamım ben. Yani bir meslek programında ressamlığın tanıtılması ters biraz. Murat Bey, yani meslek programı olduğunu bilseydim. Sonuçta sanatçıyım ben. Ödüllü ressamım Murat Bey.
Abicim senin ödül dediğin şey basur gibidir. Herkesin başına gelebilir. Ben demiyorum. Ferhan Şensoy diyor. O da başkasından duymuş valla.
Murat Bey lütfen yalnız sanatı ve sanatçıyı küçümsemeyelim.
Yok tövbede küçümsemek falan yok. Yanlış anlaşılmasın Aşkın Hanım. Abicim bir dakika ya. En güzel meslek seninki ya. Sen niye lagaluga yapıyorsun ki anlamadım ben seni. Sermayesi yok, mesaisi yok. Tatilini kendin belirliyorsun. Bak ben sana diyeyim bir ressamlık, iki eczacılık. En rahat meslek bunlar ya.
Nasıl yani?
Onu sen değil ben soracağım. Sen anlatacaksın. Nasıl olunur, nasıl yapılır. Bildiğim kadarıyla bunun için puana falan da gerek yok. İki çiziktir oldu bitti ya.
Ya, yanlış ama olmuyor öyle iki çizittireceğim falan.
Hı hı. Mehmet, oğlum oradan bana bir tane şey getirin ya. Çok güzel bir fotoğraf var aklımda biliyor musun?
Tuval mı abi?
Yok be oğlum. Hani satılıyor ya Eminönü'nde. Amerikan bezi, ondan bahsediyorum. Üzerine resim çiziyorsun. Onun ahşap bir tane de şey oluyor, tripod oluyor. Ondan bahsediyorum ya. Oğlum kırmayın, dökmeyin oraları. Değerlidir bunun malı. <laughs> İlkokuldayken benim resmim 5'ti. Söylemiş miydim?
Vatan Bey, sizi bekliyoruz. Bir sorun mu var?
Yok sorun değil de hani öyle çizdiğince çizilmez ki.
Tabii.
Abicim, altta deve istemiyoruz Allah aşkına bak. Dağ manzarası çizeceksin. Altta deve mi isteseydik yoksa lan? Daha mı kolay olur ha?
Atla demek yok artık.
Bak bak izle beni. Bir tane tepe çizeceksin. Ormanlık alan. Yamacına bir tane ev konduracaksın. Bacasından duman tütüyor böyle niye? İçerisinde soba olduğu anlaşılsın diye. Daha emekçi evi. Mutlu bir tane çit çizeceksin böyle. Bahçeyi biraz geniş tutuyoruz ki içerisine kümes hayvanı koyalım. Daha culuk tarzı. Bir de resimdeki her şeyin sağını beyazla açıyoruz. O önemli. Kuru kalem yaptım ya ben şimdi. Üstünden geçeceksin sen belli ki. Guaş kullan. Senin kariyerin için söylüyorum. Ayrıca abicim sen bunları nasıl bilmezsin ya? Bunlar en temel ressam bilgileri. Televizyon falan da mı seyretmiyorsun sen ya?
Şimdi ben daha çok natürmort çalıştım da hani ışığın gücünü yansıtan.
Buldum buldum, sen beni çiz. Bak altına geçiyorum bunun hiç kımıldamıyorum. O ara sen beni çiziyorsun. Ha, oradan direkt finalde resme bağlarız. Program zirve yapar. Ha başkan, aşkın, Mehmet.
Yok Murat Bey, ben portre çalışmam pek.
Portre değil ya, vesikalık. Bak benim yüzüm çok kolay çizilir ha. Alnım geniş, kafa dikdörtgen. Dişlere biraz gölge at, al sana Murat Cemcir.
Murat!
Ne Murat? Ne Murat? Ben buradan beyefendiye baktığımda bir İbrahim Çallı, bir Abidin Dino, bir Şeker Ahmet göremiyorum maalesef.
Ama olmuyor canım öyle çükünü göster der gibi. Aa yani duygu lazım, yoğunlaşmak lazım.
Arkadaş bugün çok işimiz var, çok.
Tamam Vatan Bey. Alayım ben onu. Alayım.
Ben buraya bir tane damperli kamyon çizeyim ya, As 900.
Kapat. İndir. Vatan Bey. Acaba diyorum ki mizanseni mi değiştirsek?
Yapalım yapalım, bulalım bir şeyler ya. Bundan bir şey çıkacağı yok, ben sana diyeyim. En güzeli kuru kuru konuşma olsun.
Kuru kuru da olsa konuşmak iyidir tabii.
Acaba ben yine bir şeyler mi çizsem ya? Ha? Damper mamper yok bu defa. Arkadaş çizmiş gibi gösteririz, ayıp olmaz değil mi?
Abartma Murat, abartma.
Öyle de olmaz tabii.
Ben de ressam deyince sevinmiştim ya. Önce demiştim abim bir şeyler çizer. Ondan sonra coşarız. Banarız ellerimizi boyalara. Soyut soyut eğleniriz demiştim. Ama işte gel gör ki koskoca İstanbul'da bula bula ressamın en kazmasını bulmuşsunuz. Aşkın Hanım.
Lütfen terbiyesizleşmeyelim.
Murat, terbiye sınırlarını zorluyorsun.
Ne soruyorsun ya? Adam burada resim sanatının ırzına geçiyor. Hiçbir şey olmuyor. Ben burada bir şey yapmışım azıcık. Au!
Irz derken, ırz derken!
Bana bak. O fırçayı alırım. Çizeceğim mi şimdi bir şeyler?
Nasıl?
Ne nasıl? Duygu dedin. Ben de seni işte kızdırdım. Kızmak da bir duygu değil midir ya aşkın hanım? Baksana şu gözlerden duygu fışkırdı ya suratıma. Ha? Allah aşkına abicim barışın şu bezle artık ya lütfen. Al hadi. Hadi siz barışın hadi. Hadi abisi. Hadi öp onu.
Ne yapıyor bunlar içeride ya? Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi.
Abi pek bir şey çekemedik.
Neyi çekemedik oğlum? Ne güzel çektik işte.
Detay yok, konuşma az. Ben bunları nasıl bağlayacağım birbirine?
Tophane oğlum burası. Her taraf resim galerisi. Girin birisine çekin duvarları ya. Aşkım bak sinirlerim bozuldu. Gidiyorum ben.
Gitme. Sen eser sahibi bir insansın. Yani sen olmazsan biz ne yaparız? Heh.
Abi bunu ne yapayım?
Ama sululuğun anlamı yok. Alın onu da. O da bizim yapımın malı sayılır. Şirketin müsait bir duvarına asarız.
Ben daha sonra sana bilahare seslendirmesini yapacağım onun. Üf, sinirlerim bozuldu. Ben gidiyorum ya.
Neden? Madem bu işe baş koydun, al içeriden bir tane Amerikan bezi, guaj boya, çalışmalarına devam et.
Seyfo. Gökmen hala gelmemiş. Oğlum siz kameranın ayarlarını nasıl yapıyorsunuz? Bunun diyaframı kaç?
Otomatik abi. Eski kameraların otomatiği kolay da yeni kameraları nasıl otomatiğe alacağız çözemedim. Bunlar bayağı profesyonel kameraymış.
Oğlum bak bölüm parasının olduğu gibi kamera kirasını verdim. Adam gibi çekeceksiniz, tamam mı? O sizin iş arkadaşınız var ya Şükrü. Onun da hesabını bir ara keseceğim, tamam mı?
Deneyim artı teknik artı kuvvet artı kuvvet kolu eşittir boks sporu. Boks bizim atasporumuzdur ve yegane milli savunma sporumuzdur.
Bir dakika ya, o senin dediğin güreş değil mi ya? Boks ne zaman milli spor oldu ki?
Ne demek milli spor değil ya? Ben milli boksörüm kardeşim. Bak benim sertifikalarım var. Çıkar şu eldivenleri göstereyim bak. Ya çıkar eldivenleri. Sertifikam var kardeşim benim. Ben milli sporcuyum.
Yok yok, gerek yok.
Ya çöz göstereceğim.
Ya abicim zaten boks dediğin şey Türkçe bile değil ya. İki tane sessiz harf yan yana.
Boks eğer sırf bu yüzden Türkçe değilse Türkçe de Türkçe değil kardeşim. Üç tane sessiz harf var yan yana. Bak çıkar şu eldivenleri Google'da arayalım göster. Çıkar yardım etsene bir. Ya bir çöz göstereceğim.
Abicim gerek yok. Abicim inandım, tamam. Şöyle yapalım o zaman. Abicim şimdi siz bana boksun felsefesinden bahsedin. Bir de biz boksu ne kadar iyi tanıyoruz acaba?
Evet. Çok güzel bir soruydu bu. Bir kere peşin peşin söyleyeyim. Boks asla adam dövmek için yapılmaz. Boks tamamen iç huzuru bulmak, rahatlamak, sosyalleşmek, toplumun bir parçası olmak için yapılan bir spordur. Ancak hani kazara eve hırsız girerse hırsızın karşısında çaresiz kalmamak için ve adamı servis dışı bırakmak için de kullanılabilir. Ya bilemedin laf atan oluyor karına, kız kardeşine falan. Bakkala gidiyorsun, bozuk para yok. Taksiye biniyorsun, kısa mesafe diye almıyor. Çaycı çayı soğuk getirirse, evdesin akşam, alt komşu dayamış müziğin sesini köküne kadar. Yürüyen merdivende sağdan yürürken kardeş bir yol versene diyen.
Mesela bir kızı çok beğenirsin, kıza çıkma teklif edersin. Onu kabul etmediği zaman, ya dolmuşta bozuk para yoksa mesela şoför diyor ki abi bozuk yok mu? 20 lira veriyorsun, bozuk yok mu diyor mesela. Kırmızı ışıkta yeşil yanmadan korna basana, yukarıda komşunun çocukları evde kovalamaca oynarken, bu gibi kimsenin başına gelmesini istemediğimiz imkansız durumlarda çaresiz kalmamak için birazcık boks gerekebilir.
Söyleme sahip hocam, ben bugün iki tane yumruk yedim. Sen bana balyozla vursan yemin ediyorum bu kadar acır ya. Adam demek ki diyorum yapısı uygun yani.
Şimdi burada şimşek gibi hızlı olabilirsin. Kamyon gibi sert vurabilirsin. Ancak nereye vurduğunu bilmezsen bunların hiçbiri işe yaramaz. İşte burada biz bunu öğretiyoruz. Kıkırdağa çalış. Bildiğiniz gibi insan vücudunda 76.447 adet irili ufaklı kıkırdak mevcuttur. Mesela burnu ele alalım. İnsan burnuna en küçük bir darbe bile o insanı 7 milisaniyede servis dışı bırakmaya yeter. Dünyasını karartırsın. Bak vur bir tane burnuma.
Yok hocam öyle yapmayalım da şöyle yapalım. Kameraman arkadaş vursun.
Abi kameradayım.
Oğlum kamera kendi başına çekiyor zaten. Tripodun üzerinde Allah Allah. Abine vursana bir tane. Yalnız kıkırdağa çalış.
Şimdi şuna dikkat etmeniz lazım. Kıkırdağı vururken... Bey kardeşim, lafımı bitirmedim. Saygısızlık etmesenize. Ben siz konuşurken lafınızı yumrukla bölüyor muyum?
Hayır hocam.
Lütfen siz de benim lafımı bölmeyin. Şimdi bu kıkırdağı vururken... Arkadaşım, bitirmedim. Niye ısrar ediyorsun ki? Ya amma meraklısın yumruk atmaya. Gerçi tekniğin de fena değil. Hani çok öğrenmek istiyorsan bizim salona yazıl. Ben sana boksu öğretirim.
Abi ben bitti zannettim. Abi bu kan mı?
Kan mı tutuyor bunu?
Vallahi hocam böyle huyları olduğunu ilk defa görüyorum ben de. Seyfo kalksana oğlum. Seyfo.
Zafer hemen kurulun oğlum hemen. Abicim merhaba, Ahmet Kural ben. Fazla vaktinizi almayacağım. Set kurulsun, 2 dakikaya başlayacağız. Yalnız bir telefon görüşmem var. Ne haber lan? Alo Murat, ne yaptınız oğlum? Spor salonunda mısınız?
Aga vallahi geldik çektik bir şeyler.
Nasıl gidiyor? Var mı bir gelişme?
Sorma ya. Bizim Seyfo'yu kan tutuyormuş. Onu öğrendik işte. Bayıldı. Ayıltmaya çalışıyoruz.
Seyfo'yu kim dövdü lan?
Kimse dövmedi oğlum. Sadece Seyfo bizim boks hocasının suratına iki tane çaktı.
Hop hop!
Yani hocamızın isteğiyle tamamen eğitim amaçlı vuruşlardı Ahmetciğim.
Kavgaya mı karıştınız Murat? Geleyim mi lan?
Yok be oğlum. Seyfo da ben de sağlamız. Yalnız hocanın burnundan çıkan kanları görünce Seyfo düştü bayıldı.
Abartmayın kardeşim, abartmayın. O burnumuzdan iki damla çıkan çataktı, bir şey yok.
İşte ondan bahsediyorum Ahmetciğim ben de. Abartma sen de oğlum ya. Sağır duymaz uydurulmuş derler. Olmaz öyle bir şey. Zaten şu an tıp dünyası burada vakayı inceliyorlar. Herkes şaşkın.
Tansiyon 13'e 8.
Nasıl yani doktor? Arkadaşın durumu iyi mi?
Eczacı efendim. Doktor değil.
Hı hı.
Tansiyonu benden iyi. Hayatımda ilk defa bu kadar ideal bir tansiyon ölçtüm.
Alo. Alo Murat. Gökmen abi daha gelmedi oğlum sete ya. Sizin orada mı oğlum?
Arkadaş olaya bak ya. Görüntü yönetmenini gören bilen yok. Seyfo nerede oğlum bu adam ya?
Ha, sana bana gelmediyse Sadi'nin çekimine gitmiştir büyük ihtimal. Oğlum hızlandırın şu olayı bir çözelim gözünüzü seveyim ya. Bak akşam Sedir'deyiz.
O zaman ben şimdi kapatıyorum, tamam mı? Ne diyeceğim ya? Siz eczacılık için 5 sene okula niye gidiyorsunuz ki? Gereksiz yani bence. Bakkal gibi bir şey sizin işiniz ya. Teramisin istiyor, veriyorsun. Para veriyor, üstünü veriyorsun. Bence gerek yok yani. Şey diyorum, acaba sizinle bir röportaj yapsak mı?
Sadece satış değil tabii. Tansiyon da ölçüyoruz.
Benim annem her gün tansiyonunu kendi ölçüyor.
İğne vuruyoruz.
Benim annem şeker hastası, iğnesini kendisi oluyor.
Tartı falan da var dükkanda. Ama senin anan kendi tartılabiliyordur.
Eh yaşa, lafı ağzımdan aldın.
Vallahi ben de komşu kızının diplomasını kiraladım. Ne yalan söyleyeyim. Sen benimle yapma röportajı. Arkadaş için 10 lira alayım.
10 lira. Yani hocam ne diyeceğim bilemiyorum ama gerçekten şu ana kadarki en iyi röportajımı yaptım. Teşekkürler.
Ne demek, faydamız dokunduysa ne güzel. Zaten sizin sektörle de dirsek teması halindeyiz.
Aman Allah korusun hocam, sizdeki bu dirsek de yani.
<laughs> Yok ya, öyle demek istemedim. Şu Kıvanç'ın dövüş sahneleri var ya, hani onların koreografisini ben yapıyorum. O bütün ekibi ben çalıştırıyorum.
Hı hı. Hocam şimdi benim telefon numaram sizin asistanınızda var. Bir isteğiniz olursa mutlaka arayın.
Olacak Murat, illaki bir isteğim olacak. Ve ben seni o gün arayacağım. Bakalım o gün senin tutumun nasıl olacak? Göreceğiz Murat. Hem de pek yakında.
Aman hocam ettiğin lafa bak yani, tutumumu beğenmezsen sen de benim ağzımı burnumu kırarsın.
Ben gülüyor muyum Murat?
<laughs> Ama hocam bu kötü bir şey değil ki, senin gülüşünü de gördük. <laughs> Hocam şimdi şöyle yapalım. 7/24 hizmetinizdeyim. Bir isteğiniz olursa mutlaka arıyorsunuz. İzninizle anında toz oluyorum.
Ne yapıyorsun Cemcir, ne oldu? Niye çağırdın beni?
Niye çağırabilirim Ahmet? 35 yaşına geldin, dayak yemişim abicim ya. Zoruma gitti. Gökmen de ortalıklarda yok zaten.
Gökmen işini hallettim ben ya.
Vallahi mı? Nasıl hallettin lan, neredeymiş?
Daha düzgün bir iş bulmuş. Euro ile ödeme yapıyorlarmış. Kendi istifa etti.
Olaya bak ya.
Eyvallah ya.